Merhabalar ben KaRaGuc.
Goodbye.
This is perfect.
It's too expensive.
Grocery neydi?
That's too expensive.
Grocery Store. Marketçilik simülatör.
What I need.
Just what I was after.
Just what I was after.
See you next time.
Devam et. Ama ne yapıyorsun? Ağzıma vurdum sanki.
Bring these up.
Why is this so expensive?
Şimdi 1000 dolara geldik ya.
This is perfect.
Mesela şu şey ne duruma gelecekmiş? Mağaza boyutu,
This is perfect.
That's too expensive.
gerekli mağaza seviyesi 5. Mağaza düzeyi pardon.
That's too expensive.
Yani şunu 5'e getirirsem oraya
Why is
This and I'm out.
yükselecek.
this so expensive?
Ama onu yükseltirsem
Exactly what I need.
mesela bundan biraz almam gerekecek.
Just what I was after.
Oh, this one's on my list.
Şeylere razı olmak zorundayız.
Seems quite pricey.
Ne geldi? 1, 2, 3,
On my
Just what I was after.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
This looks good.
Bring these up.
Galiba en son buydu.
Seems quite pricey. Just what I was after.
This, and I'm out.
Böyle bir şey yapacağım.
That's too expensive.
Adama diyeceğim ki
Stocking up. Let's make these.
Just what I was after.
Let's scan.
I'm on it. Let's get these customers through.
Just what I was after.
bıktı bıraktı gitti manyak. Dur kamyon ne ya, şeyini almam lazım.
That's too expensive. That's too expensive.
Just what I was after.
Ama mesela şu çalışırken dinlenmesi gerekirken yoruluyor.
Seems quite pricey.
Boşsun oğlum ama çalışırken diyor. Boşken ha şu. Sarah değil mi la bu?
How are you today, boss?
Nice.
1, 2, 3, 4, 5. Sen git şimdi. Bak şimdi şu meyveleri önce bir koyalım.
This seems expensive.
Just this today.
Ya bu bir.
Exactly what I
Kaç tane? Ha,
Just these, thanks.
Thanks for the quick service.
peki. Bir tane bu. Bir tane de bu. Bak, parayı gözden çıkarman lazım yoksa yapamıyorsun.
This one's on my list. Costs a bit much. This looks good. Why the found it?
Mesela şuna
A bit too Pricey.
1.50.
Exactly what I need.
Too pricey for me. This is just what I need.
Bu 1.50 tamam. Satılan ürünün aynı fiyatta kalsın istemiyorum. 1.25.
Can you speed up?
This looks good.
Saniye. Şeylere koymadığım için görünmüyor.
This looks good.
Why is this so expensive?
Let's scan.
Why is this so expensive?
This looks good.
Why is this so expensive?
Buraya onu da bulaştırma ikisini de.
Yeah, it's not like I have a choice.
This should do.
Just what I was after.
Hop.
This looks good.
Why is this so...
Buradan
Exactly what I need.
Thanks.
Just what I was after.
Just these today.
alacağım bunları da sonradan. Değil.
Ring these up. I'll be on my way. Let's get these scanned.
Hop. Hop, komik diziyor ama böyle.
Just these today.
Pıt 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 sıraya.
See you next time. Just these. Thanks. Just these. Thanks.
Yine şöyle şöyle şöyle. Hadi hafif hafif.
That's too expensive.
Biraz öyle. Heh.
See you next time. These up.
That's too expensive.
Ağzını burnunu döverim.
See you next time.
Şuna biraz, şuna biraz.
I think I'll use my credit card.
Nice.
See you next time.
Just these, thanks.
Costs too much for me.
Lan yeri kaybettim. Buna biraz, buna biraz. Ya da dur.
Why is this so expensive?
Just these today.
Duruma göre.
That's too expensive.
Çünkü yetmeyebilir
Just what I was after. Just these today. Why is this so expensive?
Seni o zaman yeni buzdolabı alacağız.
Thanks for the quick service.
Exactly what I need.
Exactly what I need.
Costs too much
Bura.
For
for me.
Just what I was after.
the quick service.
This should do it.
Just these, thanks.
This is perfect. Exactly what I need.
Şimdi
Costs a bit much.
<laughs> Why is this so expensive? Just these, thanks.
şuraya da böyle bir şey yapacağım. Şimdi buzdolabı alacağım.
Goodbye.
This should do. This looks good. Yes, found it.
Bye.
Just this, thanks.
This seems expensive.
Dur. Meyve sebze diyor yani mesela. 1, 2, 3. Hatta
Why the high price?
Thanks.
Let's get these
Costs a bit much.
en son Hindistan almışak. Hıyar, hıyar, hıyar.
This and I'm out.
6.
That's too expensive.
Şu, şu, şu.
scanned. This one's on my list.
Bu da böyle.
Goodbye.
Bilerek fazla alıyorum. Zaten hani şey olmuyor oyunda.
Just these today. This one's on. Appreciate the quick checkout.
Dur. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Exactly what I was looking for.
3, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Get these scanned.
Gelsin sırayla. 1, 2, 3.
Goodbye. Just these, thanks.
Costs a bit much.
Goodbye.
Şimdi onların hepsini bir ayarlayalım.
Found it.
Hatta bir de bundan da gelsin. Para mara kalmadı. Ben bunları bir ayarlamayacağım. Şimdi burayı böyle yaptım. Yani bak. Şuraya da şey koydum. Buzdolabını.
Ya bence güzel oldu. Bir de bu para yani bazı şu parasını 1 milyon gibi görüyorum da 1 milyon değil, 1506 lira. Ama güzel yani. Dışı güzel. Bak. Şuraları bir bitirsinler. Çocuklar. Biraz toparladım ortalığı. Ötü mötü topladık. Sen de stoğa git oğlum ya.
Shelves aren't going to stock themselves.
Üf, orada boş boş oturuyor. Şunların hepsini doldurmuş muyuz? Mor içecekleri getir. Heh. Şöyle aşağı koyun değil mi sen? Hı, tamam. Başka? Beyaz içecek. Hop, senden önce ben orayı yaparsam tahminim oraya gelmezsin. Başka başka başka. Güneş güzel mantıklı. Hani böyle olduğunu hissettiriyor. Bir neyden? Ondan. Bunun da serisinin çok serisi aşırı olmaz bunun ya. Yani tatlı oyun gibi. Çok bu tarz. Ha, un mu kalmamış? Biraz ürünler sipariş ettim. Kamyon daha gelmeyecek mi? Bir dakika kamyon daha gelmesi lazım. Bakmıyorum gel hadi. Bakmıyorum gel. Bakmıyorum gel. Lan bakmıyorum gel işte. Lan bitti mi? Ev teslimat. Ha bitmiş lan. Bakayım. Hepsini bir yerlere koyalım. Düzen olacak mı? Al onu da. Onu da biriniz alın hadi. Şimdi bakayım siparişlere. Hı. 4, 5, 4. Tamam mı?
Neymiş? 100 perform. Bildir. Neydi? Başarım geldi oyunun. Ver ver. Çok çalışıyorsunuz ya, bir de mola ver. Kamyonu boşaltın. Ya şu elinden birden çat diye bırakıyor ya. Komedi ya. Allah canı almasın. <laughs> Çok komik bırakıyor ama çat diye bırakıyor olduğu yere hani. Ne yapıyor lan? Pardon. Kamyonda ölüm var oğlum. Ay saatleri bitti paşa. Ay sizin saatinize tüküreyim. Otobüsleri gelecek ya, onu bekliyorlar. Çocuklar. Gelin ikiniz de.
On it.
Biriniz.
Let's make this place shine.
Ne yapıyor? Hı, tamam.
More mess.
İkiniz de temizleyin.
I swear it never ends.
Gene yaz. İki kamyon mu bir kamyon mu gelecek bu sefer? Kamyonu boşaltı geçirdim. Hop elindekini bırakıyor ya direkt. Şurayı fullediniz mi çocuklar? Tamam. Şey mantığı saçma ama bak oyunun. Mesela daha işe yeni geldiler. Şu soldaki cam barı diyeyim yani onların enerji barını görüyorsunuz. Bu kadar çabuk iş yapmanız bitemez. Yani ne oluyor biliyor musun? Bir gün önce akşamdan aşırı çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor ya. Diyelim bitti. Hani tam mesai saati bitiyor. Kasayı burada canı yarılamış olarak ya da işte enerji hop çıkıyor, gidiyor, otobüsüne biniyor, hop bitti. Oğlum bir farklı yap lan. Ödemeye gelsen. Dükkan açalım yeter.
Store is open.
Uzun niye bekliyorsun öyle?
Hello, Chief.
Bak, ay, algılayamıyor bazen. Algılayamıyor diyecektim.
Promosyon falan da al. Mutlu etsin seni. Geleceğiz bir kamyon. Daha var bir sipariş. Teslimat daha var. O kadar ürün alıyorum ve hani para hemen sıfırı çekmiyor. Mantık gidiyor aslında ya. Mantığı güzel oyunun. Ya dediğim gibi kaç bölüm oldu bilmiyorum da.
This looks
Taş çatlasın 10 bölüm çekip bırakırım. Hatta şu an merak ettim. Öyle bu 6. bölüm falan oluyor herhalde. Peki burada bile hani
Sure, shelves aren't going to stock themselves.
şey yaparım.
Fine.
Bitiririm diyeyim. Yani birkaç bölümü bitiririm yani burada dedim.
Exactly.
Çok uzun sürmesine hiç gerek yok. Evet.
Just these things.
Seems quite pricey.
Adamlar geliş güzel koyuyor diye alışkanlık yaptım. Ben de geliş güzel atıyorum.
Just what I was after.
Şey olmuyor ama aslında bu var ya. Hani hangi ürünler bitti diye rafa baktığı zaman belli olmuyor.
Costs a bit much.
Credit card.
Found it.
Ama aslında karma karışık tip.
Thanks.
Just these, thanks.
Hop.
This looks good.
Olay bu aslında ya.
Great. Let's get these scanned.
Çok ayrıntısı olmayan,
Costs a bit much.
This looks good.
I was looking for.
bir ayrıntısı olmayan şey bir oyun ya.
This is just what I need.
Belki bir iki bölüm, belki bir bölüm daha, belki iki bölüm daha yapıp bitirebilirim biliyor musun?
Thanks.
Arabanın üstüne vay. Bug mı? Bazı arabalardaki olay mı? Bakalım. Dur. Durdurmuyor seni üstünde. O ne saçmalık lan. Bakayım beni görünce duruyor mu araba? Niye vuruyorsun lan? Niye vuruyorsun lan? Öt. Hop. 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 Bu kasiyerin de zevkine. Müşteri varken bari.
That's too expensive.
Salak.
Goodbye. Nice.
Öyle yaparsan müşteri kaçar. Vallahi harbiden.
That's too expensive.
Just these, thanks.
Ama bu müşteri de beklesin ya biraz. Bu için kaşada şişten mi açmıyor? Bekleyeceğim biraz.
That's too expensive.
Kafaya duvar attık.
Thanks.
Just these today.
Hop.
That's too expensive.
Ya şu şey ya işte. Mesela.
Yes, found it.
Merak ettim.
This is just what I need.
Şunun üstüne koyunca gelip alacaklar mı oradan?
Bye.
Ben hemen 1500 liraya çıktım yani. Çok çabuk çıkabiliyorum. Aslında bir ara şey yapacağım böyle tamamen.
Thank you.
Böyle ama tam bir boş anımda. Açacağım oyunu. Alabildiğim kadar ürünü alacağım, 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 alacağım. Yani mesela ne diyeyim sana? 2000 liram oldu ya. 2000 liranın hepsini ürüne yatıracağım.
This and I'm out.
Bunlar sürekli o ürünleri alacak. Satacak, satacak. Belli bir ücreti geleceğim.
It's just what I need.
Hop. Bir daha hani video şey yapıp ay sinek bir git ya. Şey yapacağım.
This and I'm out.
Belki öyle güzel olur. Daha şey olur.
A bit too pricey for me.
Hop. Hop. Yaşlandım, çıkamıyorum. KG Gross. E, T, H, I, N.
I think I'll use exactly what I was looking for.
Kigi. Kiji. Ki, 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 Ki.
Bye.
Dur. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ring these up.
This seems expensive.
Bak.
Bye.
Alır. Alır giderim la lafı. Hadi arayın bulun. Manyaklar sizi. Seni bir
Just these today.
izin vermiyor.
Thanks. Just what I was after.
Just these today.
Yani güzel aslında ya.
Why is this so expensive? This is perfect.
Güneş.
Appreciate the checkout.
Güneşin doğuşunu mu? Doğuşu değil mi? Güneş doğuşu.
Why is this so expensive?
Harbi gerçekçi yapmış. Oo, ikisi de dinleniyor işsiz.
Costs a bit much.
Allah'tan kasada müşteri yok. Ay yok, dinlenmiyor.
Just what I was after.
Paşaların otobüsü geliyor.
This is perfect.
This is perfect.
Hoş geldiniz efendim.
You're a bit too pricey for me.
Şöyle yapıyoruz. Ama yok, burada da şey olur.
This is perfect.
Hoş geldiniz efendim.
Seems quite pricey.
Bir isteğiniz var mıydı?
Nice.
Ya karakterler bizden kısa kalmış.
Exactly what I was looking for.
Scanning.
Okay, let's stock some goods.
Fine.
Burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer oyun ve videolarda görüşürüz.